Bu da bizim Mika sehpamız. Parlaktır kendisi. Gene daha demin yaptığımız gibi yağ kirle, hazır olan yağ kirimizle alıyoruz yağ kirimizi. Normal buna sürtüyoruz. Bu izler kolay kolay çıkmaz. Çünkü devamlı iz yapar. En ufak bir şey de bu. Evlerinde olanlar bilir. Sadece ondan sürdüm. Yağ kirden çok azıcık, yani çeyrek kapaklık yağ kirimizle yaptığımız bir şey. Evet. İz herhangi bir şey yoktur. Şıkır şıkır görüldüğü gibi ki normalde bu bayağı bir iz bırakır yani. Neyle silerseniz silin mutlaka iz kalır. Daha net görün diye yakınlaştırdım. BİOBELİNDA Nuran ve ekibi sizleri de bekliyoruz.